Tantuni yerken harika saçların, çay içerken omzuma yaslanıp uyu.
Dur bakalım. <laughs> Ya başımda bir kesilme olmuş.
Diyor her an. Kaderli oyunlar daha başlayamadan hayata gelir sonu. Peşinde sorunlar, yine de ayakta kal dediler güçlü oğlum. Doğacak sonunda güneş, bu fırtına diner mi?
Güve adam. Ne yapıyorsun lan?
İyi abi, sen ne yapıyorsun?
Hamdoluyorum kardeşim. Deniz nasılsın kanka? Hoş geldin. Bunu paylaşamıyoruz. Ah. Ah.
Her yer keleş, biraz da beleş. Yakala birini deli.
Rüzgarla baş kaldıran aşklar gibi. Manzara alev alev. E, yan, e, sı, e, manzara alev alev. E, yan, e, sı, e, manzara alev alev.
Bunu sileceksin değil mi?
Gayet iyi.
Gözümüzden iyi görüyor.
Ya, aa, yeni telefon yapmışsın. Eee. Kanka ben kendi eşyalarımı alın moruklar. Bize niye daha poşetini al. Poşet. Öz. Ne yap? Yakışıklılar. Şşt. Go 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 go.
Oynatır yansıdı üstüne çıkarım mekana yürüye yürüye kaçanın amına koyayım. Paramı paranın amına koyayım. Dolu bir çanta para içi ruhunu satanın amına koyayım. Yaşatın amına koyayım. Ne varsa yalansız amına koyayım.
Dünya yakışıklı.
Kafam bir milyon oldu değil mi lan?
Hayır, şu an yedi yüz bin falan. Yani yedi yüz binlerde.
Serseri de bir aralar melek değil.
Kaçarken tabii ki panika. Nereye kaçıyoruz acı? Yapmayın Allah aşkına bu maçı. Maçı salın oralıklar. Size başına hanımlar. Şaka sikmem sikmem. Seninkini sikmem beni. Yanındaki manita bunu kendine. Alamadı bu sigara cidden bizi.
Boşalttım şarjörü yüzüne. Ortamı kan gölü bürürken oynatır dansözü üstünde çıkarım mekandan yürüye yürüye kaçanın amına koyayım. Paramı paranın amına koyayım. Ey, ne olur bir çanta para için ruhunu satanın. Sevme beni, unut beni, tanıma sakın ha, ufuk değil. Estetik parası ayarlasam yollarım konsere mesafe yiğidir gibi yaz. Seni bir silah yapar elini may. Seni bir kral yapar benim militon hepimiz için iyi bitirip var ederiz arz. Ve başta bizim silah.
Şey.
Çağrı bir liraya çıkar. Çağrı bir liraya çıkar.
Öldür onu.
Aa, hayır vuramadı, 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 vuramadı. Vuramadı, vuramadı. Aynısını. Aynı ben de öyle.
E, fotoğraf çektiğince fotoğraf çekiyor mu eller serbest? Fotoğraf çek lan eller serbest.
Çekmiyor.
Tamam hazır. Fotoğraf çek lan.
Çekmiyor.
Ellerim hala serbest değil bu arada.
Ama elleri serbest işte.
Aynen ha. Bak, ama bak sen.
Mi? Hayır. Bu şeyden tuttun ya.
Hayır, bugün de ilişkili değil ki.
Zaten çorba orada doldurun tencereyi.
He.
Hı hı. Ne kadar kaldı? Az kaldı herhalde.
Şimdi ben, senin burada hemen oradan duymuyorum.
Al o tarafı. İstersen çorba.
Sevmiyor anne. Am am acımum am acımum ucu am am acımum am acımum bucu.
Derdim varsa vardır elbet bir derman hey. Telefonlar ring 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 ring. Bindim Escalade'e şimdi yeni adım Kingpin Kingpin. Eşref Paşa İzmir hey. Büyüdüğüm beşik benim yetiştiğim beşikin kadife kaleden doğ.
O ne ya?
Güzel bir şifre kullanıyormuşsun. Ben de doksan bin altı yüz altmış altı altı bin altı yüz altmış altı
Benim çift sıfır seksen sekiz hani en yakın iki rakamım. Tık tık tık. <laughs> Anladın mı? Daha kolay. Zaten sorunu söylüyorum abi.
Oğlum çok terledik ya.
Fatura mı ödüyorsun?
Ya ben insanla konuşmak istiyorum ya.
Makinayla mı konuşuyorsun?
Evet.
Müşteri temsilcisi.
Müşteri temsilcisi.
Numara doğru muymuş?
Doğru. Müşteri temsilcisi.
Görüşürüz, kendine iyi bak.
Elimizi tut, elimizi tut.
Ya işte Atlas elimizi tutacaksın. Öyle olmaz bu işler. Ya Atlas elimi tut. Tut elimi. Tut elimi. Ne kadar iyi.
Delirmişler ya da bizi delirtecekler. Siz biz demeyecekler, mahkum edip ezecekler. Üstünde gökyüzü bak, ayağının altında dünya. Eğitim okulda olmaz, çocuk bir çık sokağa.
Yedim kafayı, onu kalemi bir taç. Geçirelim.
Giraf kaçacaksan Amerika'ya sökesin gemileri pelikan. Açık denizlere dalıp derinlere demir at. Etkili seni şah. Değil mi yeni nesil hepsi taş. Hizmette keyif rakip bas. Ve bilesin hep işte bir şeyin şah şehşah şey.
Birinizi daha ettim yolcu. Ay, beş üç sekiz Big Strap Soldier. Ah, uçuyoruz Michael Jordan gibi uçuyoruz kafalar Air Forces ya.
Dolu cebim memur amca.
Hiç arama dolu.
Sevme beni, unut beni, tanıma sakın ha ufuk değil. Estetik parası ayarlasam yollardım konsere mesafeyi deli gibi yaz. Seni bir silah yapar elindeki mic. Seni bir kral yapar benim militan. Hepimiz için iyi bitirip var ederiz zaten. Ve başladı bize bir silah.
on bir Nisan'da e, Durak X L'de Selahattin abiyle beraber İstanbul Trip'in konuğu oluyoruz. Orayı yakıp yıkacağız yani. Gerçek manada değil. Ama yakarız.
Hava soğuk yağmurlu. Ey, ört kıçını orospu, sana karışan mı var? Ey, bitsin artık kavgalar sonsuzluk.
Bir gün gidersem geri dönmeye çok üşeneceğim, ondan gidemiyorum. Neye kuruluyorum, kime bileniyorum, zor bela şu ruhumu iteliyorum. Yeah. Ama motivasyonumu kaybedeli çok oldu. Otuydu, bokuydu, okuldu, notuydu, soruydu, cevap da o buydu, bu şuydu, boğuldum, oyun bu, uzatma, yoruldum. Olumlu sonuç mu, komik mi, konuşma, korun.
Paranı yok edemem gecenin tribi gelirim tepeden. Yala yala paradan, sabah sabah kana kan. Kara kara köyümden, Arap cami kedoman. Delirmişler ya da bizi delirtecekler. Siz biz.
Şapşik ya. Ne yapıyorsun oğlum? Düşeceksin, düşeceksin.
Sallıyor kız bayağı.
Bela boys, Bela boys, Bela boys. Bela boys, Bela boys, Bela boys,
Bela boys, Bela boys.
Bilmiyorum paramı ver hele sen nelerse çeker gibi sarılma samimi hiç istemem. Kabiliyeti yetmez, vizyonu sıfır onun o kara bak bana kalıyor sıkıyor. Sarıyor çiftli çocuklar akıyor bütün moruk alacak karanlık fonu kana kaçak bu gece.